Ervanur Erdoğan kimdir?
on beş Ekim bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'da doğdum. Çocukluğumdan on sekiz yaşına kadar olan süre İstanbul Maltepe'de geçti. Daha sonra Gebze tarafına taşındık. iki bin yirmi bir yılında İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Şu anda da İstanbul Üniversitesi'nde İslam Tarihi alanında yüksek lisans yapıyorum. Şiir yazmaya devam ediyorum. Aynı zamanda dille alakalı bir takım işler yapıyorum. Bunun dışında da fırsat buldukça at biniyorum.
İçinizdeki şairle ilk ne zaman tanıştınız?
E, bence öykü yazarak ilkokul yıllarımda aslında şiire olan bir merakım her zaman vardı. Çok şiir okuyordum, şiir yarışmalarına katılıyordum. Ancak benim içimde her zaman roman yazmak vardı. Roman yazarı olmak istiyordum. Ortaokul yıllarımda bir gün bizim evimizin arka bahçesinde fazlalık eşyaları koyduğumuz odalar vardı. Ben de orayı karıştırmayı çok seviyordum. Orada Küçük İskender'in bir şiir kitabını buldum. Kime ait olduğunu bilmiyorum ama o kitapla epey bir vakit geçirdim. Çünkü benim aşina olduğum ve ezberlediğim şiirden daha farklı bir ritme sahipti. Bu beni hem düşündürdü hem de cezbetti bir yandan da. Onun ardından o şiir, o kitaptan bazı şiirleri arkadaşlarımın, arkadaşlarıma okuduğumu hatırlıyorum. Daha sonrasında lise yıllarımda öykü yazmaya başladım. Öykülerim yayınlandı. Ancak ben öyküde çok kendimi bulamadığımı hissettim ve beni çağıran şeyin daha çok şiir olduğunu düşünmeye başladım. Daha sonra da kimseye haber vermeden öyküyü bıraktım ve şiir yazmaya başladım. Bir müddet gizli bir şekilde şiir yazdım. Daha sonra da öyküyü bıraktığımı söyleyerek bugüne kadar şiir yazmaya devam ettim.
İlk göz ağrım dediğiniz o şiir hala hatırınızda mı?
Evet, on altı yaşındayken ilk yazdığım ve aynı zamanda ilk yayınlanan şiirim İllegal Travmalar. E, Zafer Acar o zaman yanlış hatırlamıyorsam Dil ve Edebiyat Dergisi'nin genel yayın yönetmenliğini yapıyordu. Bizim okulumuza bir söyleşi için gelmişti. Kendisine o zamanlar gizlice şiir yazdığım için öykü yazdığımı ve öykü göndermek istediğimi söyledim. O da bana mail adresini verdi. Tabii ben daha sonra şiir gönderdim. O da bana hatta hemen dönüş yaptı. Ee, sevgili Ervanur, öykü yazdığını söylemişsin ama şiir göndermişsin. Çok beğendim şiirini ve yayına alıyorum dedi. O benim için tabii çok büyük bir motivasyon kaynağı olmuştu. Çünkü benim yazdıklarımın okunacak olması, şiire geçiş yapmış olmam beni çok heyecanlandırmıştı. Onun için hem İllegal Travmalar hem de Dil ve Edebiyat Dergisi benim için özel bir anlam ifade ediyor.
Okurla ilk buluşması dergiler ile olan bir şair olarak dergilerin hayatınızdaki yeri nedir? Dergiler Türk Edebiyatı'nın neresindedir?
Açıkçası Türk Edebiyatı'nın dergiler çok önemli bir kültürü ifade ediyor. Çünkü dergiler bir yetiştirme yurdu ve karargah vazifesi görmüş. Pek çok şair orada yetişmiş. Türk Edebiyatı'nın nabzı dergilerde atmış. Aynı zamanda şairlerin, yazarların kendileri için bir ayna vazifesi görmüş. Dergicilik o nedenle bizim kültürümüzde ve Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir noktada. Tabii ben aslında dergiciliğin, güçlü dergiciliğin öyle söyleyeyim, çok sonuna yetiştim. Dergi ortamını az da olsa ama soludum. İşte mizanpajlara katıldık. Orada kıymetli dostluklarımız oldu. Eleştirilebilmeyi biraz gördük. Şiirlerimizi gördük. Biz, benim için de aynı şekilde bir ayna vazifesi gördü. O nedenle tabii ki çok önemli bir yeri ifade ediyor.
Şiirleriniz okurla ilk buluştuğunda ne hissettiniz? Bu his hangi kelimeyle vücut bulur?
Sanırım sıfır yer çekimi. Özellikle ilk şiirim yayınlandığında gerçekten çok mutlu olmuştum. Böyle ayaklarım yerden kesilircesine. Çünkü on altı on yedi yaşlarındaydım. O yaşlarda insanda biraz kendini anlatma, varlığını ispatlama duygusu çok yüksek oluyor. Bu nedenle ön planda her zaman ben vardım. Ancak tabii zaman ilerledikçe bu heyecanın yerini bazen bunalım, bazen karmaşa aldı. Çünkü şunu fark ettim. Ben kendimi törpüledikçe, fazlalıklarımı dizilere aktardıkça ve ortaya bir şey koydukça onun okurla buluştuğunda sınırları çok aştığını fark ettim. Ve aslında şiir, şairin sınırlandırdığından çok daha öteye taştığını fark ettim. Yazdıklarıma bir müddet bakamaz oldum. Bunu çok zaman yaşadım ve hala da zaman zaman yaşıyorum. Çünkü şöyle bir soru geliyor. Acaba daha iyisi olabilir miydi? Ancak şiir bittikten sonra gelen o belirsizliği de seviyorum. Çünkü onun arkasında bir ilhamın da var olduğunu biliyorum. Ve böylece bu da şairi birazcık dengesiz yapıyor bana kalırsa. İniş, çıkış, ben bunu şiirlerimde de çok hissediyorum. Ve kendi tabiatımın da bir parçası olduğunu düşünüyorum. Ve şiirlerimde o iniş çıkışlı zikzakları hissettirmeye çalışıyorum. Bazı dizelerimde ölüm çok cezbedici gelirken bazı dizelerimde çok taşkın bir yaşama isteği ön plana çıkıyor. Bu biraz da hayatın kendisi bana kalırsa. O nedenle ben içimdeki o ritme uygun bir şekilde yaşamaya çalışıyorum.
Dil ve dil felsefesi üzerine birçok yazınız var. Sizi bu alanda çalışmaya iten duygu nedir?
Aslında dil öğrenmeye şiirle eş zamanlı başladım. on altı yaşında bir Arapça serüvenim oldu. Bu süre zarfında ziyaret ettiğim kısa süreli, uzun süreli ülkeler oldu.
Dil benim için yalnızlığıma bir ihtimaldi her zaman. Tıpkı şiir olduğu gibi, tıpkı şiirde olduğu gibi. Bir kaçınma, bir sığınma alanıydı. Bu nedenle dil öğrenirken buna hiçbir zaman bir zorunluluk gözüyle bakmadım. Çünkü başka seslere, başka coğrafyalara dokundukça hem kendi dilimin sınırlarını keşfettim, hem de aslında hepimizin aynı ruhtan üflenmiş olduğumuzu fark ettim. O nedenle hala daha da bu alanda çalışmaya devam ediyorum. Dil benim için çok önemli bir yeri ifade ediyor. Dil öğrenmek daha doğrusu.
Bir şair olarak aynı zamanda işin mutfak kısmında da çalışıyorsunuz.
Evet.
Bu bir avantaj mı?
E, elbette bunun getirdiği avantajlar var ama bunlar daha çok teknik avantajlar. Geride kalan her şey sizin elinizde. Kendinizi yetiştirmeye devam ettiğinizde, bunu sizde var olan bilgiyle birleştirdiğinizde elbette avantajlı olur. Ama açıkçası bunun dışında yerinizde saydığınızda o teknik bilginin getirdiği bir körleşmeye de maruz kalabilirsiniz.
Yorma Kalbini şiirinizi çocuğunun ilk saçını saklayan annelere ithaf etmişsiniz. Bu ithafın sebebi nedir?
E, bu benim kendi annemle aramda olan bir olay aslında. Ben altı yedi yaşlarındayken annem bir gün evde dolapları temizlerken bana bir gazete kağıdı içerisinde bebeklik saçlarımı getirdi. Tabii kendi saç tellerime dokunmak ve annemin onu saklamış olması bende o çocuk halimle çok derin bir duygu oluşturdu. Ve hala daha da aslında aynı duyguyu taşıyorum. Sanırım bunu yapan başka anneler de var. E, bu nedenle o annelere ithaf etmek istedim.
Teşekkür ederim. <laughs> Üzülerek öğrendim diyorsunuz bir şiirinizde. Ervanur Erdoğan bu dünyada üzülerek en çok neyi öğrendi?
Sanırım tepkisizliği öğrendim. Çünkü üzüntüler biraz da bizim için içsel sınamalar. Üzüntülerimizin karşısında o taşkınlıkla gelen öfkenin, hararetin yerine bir müddet beklemek, durabilmek bence çok güçlü bir duygu. Bir gün fakültede tasavvuf dersinde şöyle bir cümle geçti. Tefekkür, zamanın şiddeti karşısında kalbin sakinliğini korumasıdır. Ben bu cümleyi duyduğum anda orada kaldım. Ders bir şekilde devam etti. Onlar başka sayfalara geçtiler. E, benim kadar o cümleden etkilenen oldu mu bilmiyorum ama evet dedim, yani tefekkür bu olmalı. Düşünce, tefekkür nedir? Zamanın şiddeti, kalbin sakinliği ve o cümleden etkilenerek aslında ben bu şiiri yazdım. Zaten daha sonraki dizilerimde de ifade ediyorum. Akıp gitmiyorsam da durmayı öğrendim. Ee, evet, üzülerek, hatta bazen belki de birini çok üzmenin üzüntüsüyle de ben tepkisizliği öğrendim.
Birçok ödül, çeşitli dergilerde yayınlanan şiir ve yazılar. İki kapak arasına girmesiyle ilgili bir müjdeniz var mı okurlarınız için?
Evet, çok yakında inşallah. Öyle bir şey bekliyoruz.
İnşallah.
Ervanur Erdoğan yıllar sonra nasıl anılmak ister? Bugün bunun için ne yapıyor?
Açık konuşmak gerekirse bunun kurgusunu yapmıyorum. Şu an yapabildiğim tek şey yazmak ve kendi iç sesimi takip etmek. Kendi kurduğum dünyada e, anlam aramak ve bunu da başkalarıyla paylaşmak. Bunun ötesinde çok bir şey bilmiyorum. Yıllar sonrasını da zaten bugün yaptıklarım belirleyecek. Bugün yapmaya çalıştığımda kendi gerçekliğim ve özgünlüğümle öne çıkmak.
Beni okumaya ilk şu dizemden başlasınlar dediğiniz o dizeleriniz hangileri?
Üç uyku uyudum, kırk puslu rüya, beni kurşunladılar bir gül ağacında.
Çıktığınız edebiyat yolculuğunda size yol açan, fener tutan, eşlik eden yazar ya da şairler kimlerdir?
Ee, en başta Yasemin Karahüseyin gelir. Onun özellikle benim edebiyat yolculuğumda çok büyük bir etkisi var. Ee, okulumuzda öğretmendi kendisi, benim dersime hiç girmedi ama bir edebiyat atölyesi açmıştı. Cuma günleri bir saatliğine kütüphanede toplanıyorduk. Ben biraz geç dahil oldum. Yazılarımı aslında paylaşmak istiyordum ama ben çok içe dönük bir öğrenciydim aslında o yıllarda. O nedenle yazdıklarımı paylaşmak beni biraz ürkütüyordu. Çünkü onları paylaştığım zaman savunmasız kalacağımı düşünüyordum. Ancak bir cesaret gittim. İyi ki de gitmişim. Orada bir yazımı okudum. Yasemin Hanım yazdıklarımdan büyük bir kısmını çizerek bir cümleyi işaret etti ve dedi ki sen de edebiyat damarı olduğunu düşünüyorum. Ardından da orada kendi imkanlarımızla oluşturduğumuz küçük bir kütüphane vardı. Onun anahtarını bana teslim etti. Tabii bu benim açıdan hem benim açımdan manevi olarak da bana güzel bir işaretti diye düşünüyorum. Bu şekilde başladı. Öykü, şey, şiir yazmaya devam ettim. Öykülerimin ardından şiire yöneldim. Daha sonra üniversite yıllarında farklı dergilerde şiirlerim yayınlandı. Orada tanıştığım isimler oldu. Daha sonra İbrahim Tenekeci, Furkan Çalışkan, Ahmet Murat gibi isimlerle tanıştım. Daha sonra İtibar ve Muhit sürecimde bugüne kadar bir şekilde ilerledi.
Hangi dize, hangi şairi sizin için vazgeçilmez kıldı?
Kimleri, kimleri, kimleri vursam, önce kendimden mi başlasam şakalaşmaya, önce senden mi başlasam, Ergin Günçe.
O şiiri ben yazmalıydım dediğiniz bir şiir var mı?
Sanırım Geyikli Gece'yi ben yazmak isterdim.
Dönüp dönüp okuduğunuz bir kitap mutlaka vardır. Bu kitap neden kendinize tekrar tekrar okutuyor?
E, Versilius'un Ölümü, Hermann Broch'un benim başucu kitabım. E, Roma İmparatoru'nun büyük şairi Versilius'un ölümüne kadar geçen on sekiz saatlik e, sürenin anlatıldığı bir iç hesaplaşma romanı aslında. Bilinç akışı tekniğiyle yazılmış. Tabii romana geçmeden önce Ahmet Cemal'in kırk yılını adadığı e, çeviriyi takdir etmek lazım. Çünkü gerçekten zor bir metin e, ve çok derin bir metin. E, o nedenle ciddi bir emeği de içinde barındırıyor.
Versilius'u bana yakın kılan şey aslında onun ölmesine yakın e, yaptığı evrensel sorgulamalardı. Ve bu sorgulamalarını şiir üzerinden yapıyordu. E, şiir yazarak ben neyi değiştirdim? Ya da sanat toplumda neyi ifade ediyor? Biz ne yaptık? Sorusu üzerinden e, bir sorgulama yürütüyordu. Açıkçası bunlar benim de sorularımı içerdiği için pandemide kendime bir söz verdim ve her yıl düzenli olarak Versilius'un ölümünü üç yıldır okumaya çalışıyorum. Aynı zamanda belirli aralık, aralıklarla okuduğum pasajlar da var. Bu nedenle Versilius'un Ölümü benim başucu kitabım.
Son günlerde tartışmalara sebep olan Türk şiiri öldü iddiasının sizdeki karşılığı nedir? Gerçekten Türk şiiri öldü mü?
Bu aslında zaman zaman ortaya, gündeme gelen bir konu, bir konu, bir mevzu. Açıkçası şiirin kendine has bir büyüsü vardır ve kendine has bir kitlesi vardır. Zaman zaman toplumda bazı şeyler değer kaybedebilir ya da eski karşılığı olmayabilir. Roman, öykü yükselirken şiir daha sessiz kalabilir. Ancak bu şiire ait bir problem değildir. Bunu şiire yüklemek bana kalırsa şiire yapılmış bir haksızlık. Bu nedenle ben şiirin her zaman canlı olduğunu düşünüyorum ve e, şiirin öldüğünü düşünmüyorum.
Şiiri kalıcı kılan şiirin güzelliği midir yoksa şairin duruşu mudur?
Biraz her ikisidir aslında. Şairin duruşu da evet etkilidir şiirde. Ama biz her güzel şairin her şiirini konuşmayız. Bazen şiirler şairlerini aşabilirler. Bu nedenle bir tercih yapacak olsaydım tercih, tercih hakkımı şiirin güzelliğinden yana kullanırdım.
Klasik bir soruyla devam edelim. Yazmasaydı Ervanur Erdoğan ne kaybederdi?
E, açıkçası bunu bilemem. Bugün içimdeki o boşluğu yazarak dolduruyorum. Ya da fazlalıklarımı yazarak törpülüyorum. Bunun için hayatımda yazmanın büyük bir önemi var. Ancak çevremdeki insanlara baktığımda ben bu boşluğu nasıl yazarak dolduruyorsam onların da kendi ruhlarıyla temasa geçmek için yaptıkları bir şey mutlaka oluyor. O nedenle eğer yazmasaydım kendime ait başka bir gerçeklik zaten bulacaktım.
Bizim sayfa olarak yaptığımız bir çalışma var. Konuklarımızdan aldığımız bazı tavsiyeler sizden de almak isteriz. Bir kelime,
Büyülenme.
bir şiir,
Kar, Ahmet Muhip Dıranas.
bir kitap,
Zamanın Farkında, Şule Gürbüz.
bir film,
Fayadayı.
bir türkü.
Sarhoş, Aşık Mahzuni Şerif.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Muhafazakar Lügat bin bir kelime olarak teşekkür ederiz. Kapanışı bir şiirinizle yapalım istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Tabii.
Gece göğü kör etti. Şimdi bu sırrı kesip kesip atsam hanginiz alır? Güne çıkar gibi sıyrılıp bir günahtan, açsam, yüzümü açsam kabahatimi, kendime gül mü desem dikeni inkar ederken. Gece göğü kör etti buzdan bıçakla, bakarsın giderken mutludur insan, dönerken karıncalar birikir ayaklarıma. Bende bir şey var, hep böyle kalacak galiba ellerim. Gel yetiş, o makas değmiyor saçlarıma. Bilmiyorsun alnımın çatında saklı şüphe. Yaşamı anlamak zorunda değilim. İlk harfi yuttum, İçim bağırıyor bıçak. Biraz kabalık ettim ölüme. Bir çölün küpünde bu kadar kalınmaz.
Sağ olun.